Gazetecilerin Twitter mesajlarını sosyal medyadan paylaştı, başına gelmeyen kalmadı. Diyanet İşleri Başkanlığı imamlık yapan Fedai Can'ın görevine son verdi. Eskişehir'in en önemli camii Reşadiye Camii'nde imamlık yaparken görevinden atılan Fedai Can'ın sosyal medyadaki paylaşımları suç delili olarak kabul edildi.
Bir seviyede kazandırabiliyor o tecrübelerle.
Nazlı Ilıcak, Adem Yavuz Arslan, Cüneyt Özdemir, Metin Yıkar gibi gazetecilerin attıkları tweetleri RT edince hakkında soruşturma başlatıldı.
Tecrübe alanın en yüksek seviyede dile getirdi.
Savunması bile alınmayan imama önce kıdem durdurma verildi. Sonra da en ağır ceza olan memuriyetten çıkarma cezası verildi. Fedai Can ise Twitter hesabını uzun zamandır kullanmadığını, hiçbir somut bilgi sunulmadan karar alındığını söyledi. Diyanet İşleri Başkanlığı, Almanya'da AKP'ye sahte oy atarken yakalanan imam, AKP'li adaylarla toplantıya katılan ve AKP adına sosyal medyada propaganda yapan imamlar hakkında herhangi bir işlem yapmadı.